Bir tanesi dedi ki, hocam dedi, amaçsızlık diye bir şey başladı. Niye dünyaya geldik? Amacımız ne? Ne yapmalıyız? Allah bizi niye yarattı?
Allah bizi niye yarattı?
Hiçbir amacımız yok. Öyle her gün yemek yiyoruz, akşam oluyor, uyuyoruz, sabah oluyor, kalkıyoruz. Her gün böyle aynı şey. Ben niye yaratıldım? Amacım ne? Hep böyle mi olacak? Benim hedefim ne? Bunu bilmiyorum dedi. Amaçsız ve mutsuz, amacı olmayan mutluluğu da olmaz. Allah amacı bize öğretti. Bize bir dava verdi. Amacınız işte bu olsun. Gayeniz Allah rızası, hedefiniz İslam medeniyeti. Bunun için mücadele. Böyle hayvan da öyle yiyor, yatıyor, yiyor, yatıyor. Biz hayvan mıyız? Hayvan da sabahleyin çıkıyor yuvasından, buluyor, buluşturuyor, bir şeyler yiyor. Akşamleyin gidiyor yuvasından yatıyor. Sabah gene aynı, akşam gene aynı, her gün böyle. Biz hayvan mıyız? Niye yaratıldın? Sen şerefli bir varlıksın. Melekler insana secde etti. Allah sana ruhundan üfledi. İçimizde Allah'ın ruhu var. Şerefliyiz. En şerefli varlık olarak insan yaratıldı. Top peşinden mi koşacaksın? Kız peşinden mi koşacaksın? Mal peşinden mi koşacaksın? Sen şerefinin farkında ol. Şerefli yaratıldın. Unutma.